Bölüm 1. Ruh dargınlığının temelleri. Ruh dargınlığı, içsel bir boşluk hissidir. Kişinin kendi yaşamına dair anlam arayışı ve kendisini kaybetmiş hissetme duygusudur. Bu duygu, kişinin yaşamındaki derin kararsızlıklar, belirsizlikler ve psikolojik baskılar sonucunda ortaya çıkar. Ruh dargınlığı, tıpkı bir yolculukta kaybolmak gibidir. Bir hedef yoktur, yön belirsizdir. Ruh dargınlığının temelleri, genellikle kişinin kendilik ve değer algısının sarsılmasıyla başlar. Bir birey, kendi kimliğini kaybettiğinde, dış dünyada ona karşı duyduğu bağlar da gevşemeye başlar. Bu ruhsal çözülme, kişinin yaşamının anlamını sorgulamasına ve kendi potansiyelini gerçekleştirememenin getirdiği derin boşluğa düşmesine yol açar. Ruh dargınlığının başka bir yönü ise, kişinin beklentileri ile gerçeği arasındaki uyumsuzluktur. Hayal kırıklıkları, gerçekle yüzleşme ve hayatın beklenmedik dönüşleri, kişiyi hayatının amacını sorgulamaya iter. Bu duygular, zamanla bir boşluk ve umutsuzluk duygusuna dönüşebilir. Bölüm 2. Tükenmişlik hissi, çalışma ve yaşam dengesindeki çözülme. Tükenmişlik hissi, sıklıkla uzun süreli aşırı çaba ve stres sonucu ortaya çıkar. Bu duygu, genellikle aşırı sorumluluklar, yoğun iş temposu ve duygusal tükenme ile bağlantılıdır. Modern toplumda, özellikle iş dünyasında, insanlar sıkça tükenmişlik hissiyle karşı karşıya kalırlar. Tükenmişlik, sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir çöküş anlamına gelir. İnsan, yoğun bir şekilde çalışmak ve başarıya ulaşma arzusuyla hareket ettikçe, zamanla bedeni ve ruhu tükenmeye başlar. Fiziksel yorgunluk, duygusal donukluk ve zihinsel bulanıklık, tükenmişlik hissinin temel belirtilerindendir. Kişi, bir süre sonra yaşadığı bu ruh haline bağlanır ve çıkış yolu aramaktan vazgeçer. Ruhsal tükenmişlik, sadece profesyonel yaşamla sınırlı değildir. Kişisel yaşamda da etkisini gösterir. İlişkilerdeki duygusal boşluklar, bireysel tatminsizlikler ve toplumsal beklentilere uyma baskısı, tükenmişlik hissini daha da derinleştirir. Bir kişi sürekli olarak başkalarına yardımcı olma veya başkalarının beklentilerine uygun hareket etme çabasında olursa, kendi ruhunu ihmal eder. Bu süreçte kendini kaybetme ve yetersizlik hissi doğar. Bölüm 3. Ruh dengesi ve tükenmişlik hissi arasındaki bağlantı. Ruh dargınlığı ve tükenmişlik hissi arasında sıkı bir bağ vardır. Ruh dargınlığı, kişinin içsel dünyasında var olan bir boşluk hissiyken, tükenmişlik, kişinin dış dünyasına karşı duyduğu bağlılık ve sorumluluk yükü ile doğrudan ilişkilidir. İki durumda, bireyin kendisine dair farkındalık eksikliği ve yorgunluk hisleriyle derinleşir. Bu iki durum arasındaki bağlantıyı daha iyi anlayabilmek için, kişinin içsel ihtiyaçlarını ve dışsal taleplerini dengeleme yeteneği üzerine düşünmek gerekir.
Ruh dargınlığı, kendi içsel ihtiyaçlarımızı göz ardı etmekten kaynaklanırken, tükenmişlik, bu içsel ihtiyaçları yerine getirme çabasının fiziksel ve ruhsal bir aşırı yüklenmeye dönüşmesidir. Kişi, uzun süre bu dengesizliği sürdürdüğünde, kendisini bir çıkmazda hisseder. İçsel boşluk, çoğu zaman kendisini ifade etme veya başkalarıyla sağlıklı ilişkiler kurma konusunda yaşanan engellerle bağlantılıdır. Tükenmişlik ise, bu engellerin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Yani, kendine değer verme ve doğal sınırları koruma eksikliği, tükenmişliğin temel sebeplerindendir. Her iki durumda da, kişi kendi özgün kimliğini kaybeder ve bu kayıp, dış dünyadaki her türlü sorumlulukla birlikte ağır bir yük oluşturur. Bölüm 4. Çözüm yolları, rahatlama ve bütünsel dengelerini bulmak. Ruh dargınlığı ve tükenmişlik hissine karşı atılacak ilk adım, kendini dinlemek ve içsel ihtiyaçları fark etmek olmalıdır. Bunu yapabilmek için, kişinin zihinsel ve bedensel sınırlarını iyi bilmesi ve gerektiğinde bu sınırları koruması gerekir. İlk adım, fiziksel iyileşme sağlamak olmalıdır. Egzersiz yapmak, doğada vakit geçirmek, yeterli uyku almak, sağlıklı beslenmek gibi unsurlar, kişinin hem bedenen hem de ruhsal olarak dengeye kavuşmasına yardımcı olur. Bedensel rahatlama, zihinsel rahatlamayı da beraberinde getirir. Ruh dargınlığını aşabilmek için, kişi günlük rutini içinde küçük değişiklikler yapabilir. Örneğin, sabahları meditasyon veya nefes egzersizleri yapmak, zihni rahatlatır ve duygusal dengeyi sağlamaya yardımcı olur. Ayrıca, kişinin kendine alan yaratması gerekir. Sosyal baskılardan uzaklaşmak, bazen sadece yalnız kalmak, zihinsel iyileşme için önemli bir adımdır. Bir diğer önemli çözüm yolu ise, düşünce kalıplarını değiştirmektir. Kişinin, olumsuz düşünceleri fark etmesi ve bu düşüncelerle barışması gerekir. Kendine değer vermek ve özşefkat duygusunu geliştirmek, tükenmişlik hissini önemli ölçüde azaltır. Bölüm 5. Yeni bir yol bulmak, kendine yeni bir hayat yazmak. Ruh dargınlığı ve tükenmişlik hissine karşı en etkili çözüm yollarından biri, yeni bir bakış açısı geliştirmektir. Bu, kişinin yaşamındaki değerleri yeniden gözden geçirmesi ve gerçek anlamda neyi önemsemesi gerektiğini keşfetmesidir. İnsanların çoğu, günlük yaşamda başkalarının beklentilerini karşılamak için yaşar. Ancak bu, kişinin içsel huzurunu kaybetmesine neden olabilir. Kendi değerlerinizle uyum içinde bir yaşam sürmek, özdeğer ve mutluluk duygusunu artırır. Yeni bir hayat yazmak, aynı zamanda kendine yeni hedefler koymak ve bu hedeflere odaklanmak anlamına gelir. Kişisel gelişim ve öz farkındalık üzerinde yapılan her türlü çalışma, ruhsal dargınlık ve tükenmişlik hissini yenmenin anahtarıdır. Kişi, eski alışkanlıkları terk edip yeni yollar keşfederek, hayatına dair taze bir bakış açısı kazanabilir.
Bölüm 6. Kendine izin vermek, içsel düzeni bulmak. Son olarak, ruh dargınlığı ve tükenmişlik hissinin önüne geçebilmek için kişi kendine izin vermelidir. Kendine zaman ayırmak, rahatlamak, hatta hiçbir şey yapmamak da bir çözümdür. İnsanlar genellikle sürekli bir koşuşturma içinde olduklarında ruhsal sağlıklarını ihmal ederler. Ancak zaman zaman duranlaşmak ve derin bir nefes almak gerekir. Bu tür dinlenmeler hem bedensel hem de zihinsel iyileşme sürecini hızlandırır. Ayrıca kişinin ruhunu dinlemesi ve kendini keşfetmesi için bir fırsat yaratır. İçsel huzuru bulmak, tükenmişlik ve dargınlık hissini geride bırakmanın en etkili yoludur.